MyCryptoRadio Haber.
Son toplantıda faiz oranında 75 baz puanlık artış yapan Amerika Merkez Bankası bugün Türkiye saatiyle 21'de aylık faiz kararını açıklayacak. Bazı analistler Fed'in faiz oranında 75 baz puan yükseltme yapmasından sonra Bitcoin fiyatında bir düşüş olacağını öngördüğünü söylerken, bazı analistler ise Bitcoin'in faiz artışından sonra dirençli kalmasını bekliyor. Son yılların popüler yatırım araçlarından biri olan kripto paralara ilişkin hükümetin atılımları devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Binance'ın kurucusu Changpeng Zhao ile video konferans görüşmesi yaptı. Görüşme kapsamında blok zincir ekosistemi ve kripto varlıklar konusunda değerlendirmeler yapıldı. Nebati ise sosyal medyada paylaştığı görselin altına Binance kurucusu Sayın Changpeng Zhao ile video konferans aracılığıyla bir görüşme gerçekleştirdik. Blok zincir ekosistemi, kripto varlıklar konularında değerlendirmeler yaptık dedi. İlki Ankara'da yapılan ve kripto para sektöründen önemli katılımcıların yer aldığı kripto varlık yasa tasarısı çalıştayının ikincisinin hazırlıkları başladı. İlerleyen zamanda yapılacak geniş kapsamlı çalıştay öncesi ön hazırlık toplantısı için başvuru çağrısında bulunuldu. Çalıştayın ön hazırlık toplantısı Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi İşbirliği ve ev sahipliğinde düzenlenecek. Katılmak isteyenlerin internet sitesi üzerinden bulunan form aracılığıyla başvuru yapmaları gerekirken, ön hazırlık toplantısında uzman kişiler kripto varlık yasasına dair görüş ve önerilerini paylaşacak. Bitcoin ve kripto paralara olan desteğiyle bilinen Cumhuriyetçi Senatör Pat Toomey, ABD Menkul Kıymetler Borsası'na bir mektup gönderdi ve SEC Başkanı Gary Gensler'dan kurumun kripto para firmalarını düzenleme şekli konusunda netlik istedi. Ayı piyasasının zorlu şartlarından dolayı pek çok kripto para şirketinin zor durumda olduğuna ve bazı şirketlerin de iflas başvurusunda bulunduğuna dikkat çeken senatör, mevcut kuralların ABD'li yatırımcılar için milyarlarca zarara yol açtığını iddia etti. Ayrıca Toomey, yazdığı mektupta Celsius ve Voyager gibi yakın zamanda iflas eden kripto para platformlarının SEC'in kapsamına girdiğini belirterek, SEC kripto firmalarına daha fazla düzenleyici netlik sağlamış olsaydı durumlar daha farklı olabilirdi dedi. El Salvador Başkanı Nayib Bukele ülkenin temerrüte düşeceği endişelerini sonlandırmak için vadesi henüz dolmamış tahvilleri geri çağırma programı başlatılacağını duyurdu ve Bukele 2023 ve 2025 vadeli tüm devlet tahvillerini geri çağırmak için meclise taslak sundu. Uzmanlara göre Bukele'nin bu hamlesinin amacı El Salvador'a sürekli olarak Bitcoin yasal olarak tanınmaması ve kullanılmaması yönünde salık veren Uluslararası Para Fonu, geleneksel kredi piyasaları ve derecelendirme şirketleriyle El Salvador arasındaki gerginlikten doğan temerrüt spekülasyonlarının önüne geçmek. Blockchain teknolojisiyle dijital ekonomiye katılan Avustralyalı işletmeleri ve iş profesyonellerini temsil eden bir endüstri kuruluşu olan Blockchain Australia, ödeme devi Mastercard'la anlaşma yaptı. Blockchain Australia ise bu anlaşmanın amacının Avustralya'nın blockchain ekosistemini ölçeklendirmek, güvence altına almak, uzmanlar ve diğer işletmeleri savunmak, eğitmek, yükseltmek ve onlarla bağlantı kurmak olduğunu belirtti.
Büyük fon yöneticisi ARK Invest 1.41 milyon adet Coinbase hissesi sattığını açıkladı ve bu satış Coinbase hisse değerinde bir günde %25'lik bir oranda kayba yol açtı. Şirket şimdiye kadar 75 milyon dolarlık bu satış hakkında herhangi bir açıklama yapmasa da eleştirmenlere göre geçtiğimiz günlerde SEC tarafından Coinbase üzerinde başlatılan detaylı araştırma çalışması bu satış kararının arkasında yatan sebep olarak görülüyor. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 17 lira 90 kuruştan alıcı bulurken euro ise 18 lira 15 kuruş seviyelerinde. Gram altın 987 lira, çeyrek altın 1587 lira, yarım altın 3174 lira ve tam altınsa 6348 lira. Gümüşün gramı 10 lira 65 kuruş, Brent petrol 100 dolar 5 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.